Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde rahatlamanızı hissedeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiği, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalı.